Bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir demiş. Şimdi öncelikle P ise Q'nun değili veya Q ve P şeklinde okunuyor. O zaman peki ben neyi biliyorum? P ise Q'nun değili neye denktir? Birincinin değili veya ikinciye denktir. Peki bunun değili neye denktir? P'nin değilinin değili P, veya'nın değili V, Q'nun değili Q'nun değili şeklinde. O zaman ne oldu sorum? P ve Q'nun değili veya P ve Q oldu. Bakın P'ler ortak. Demek ki P parantezine alınmış bu soru. E ne olmuş? P ve Q veya Q'nun değili şeklinde. Bunu dağıtırsam zaten üsttekine erişeceğim. Tamam. O zaman burada nedir? Q ve Q'nun değili nedir? Q bir ise Q'nun değili sıfır. Q sıfır ise Q'nun değili bir. Her türlü bunun cevabı ne geliyor? bir geliyor. O zaman bu ne oldu? P ve bir oldu. Peki bu ne eşit? P'nin cevabı bir ise cevap P olacak. P'nin cevabı sıfır ise cevap sıfır olacak. Yani P neyse o olacak. O zaman bu P'ye denktir.